Erişkinlerde temel yaşam desteği. Önce güvenliği sağlarım. Arkasından bilinç kontrolü yaparım. Bilinci kapalı. Hemen etraftan bir kişiye 112 arattırırım. Bir kişiye şok cihazını isterim. Arkasından göğsünü açarım. Ağzını kontrol ederim. Baş çene pozisyonuna alırım. Ondan sonra partnerine eğitim yaparım. Eğer soluk almıyorsa hemen temel yaşam desteğine başlarım. 1V, 2V, 3V, 4V, 28, 29, 30. Arkasından 2 soluk veririm. Şok cihazı geldi. Hemen önce petleri yerlerine yapıştırırım. Önce sağ göğsün üstüne, sonra sol göğsün altına. Ondan sonra cihazı çalıştırırım. Ondan sonra hiçbir şekilde hastaya dokunmam, kimseciklere dokundurmam. Ta ki bana dokunabilirsin deyinceye kadar. Dokunabilirsin dedikten sonra kalp masajıyla tekrar başlıyorum. 30 kalp masajı, 2 soluk verdikten sonra solunumu gelirse hemen kurtarma pozisyonu alıyorum. Bana yakın olan kolu arkaya atıyorum. Uzaktaki eli dışarıya gelecek şekilde koydum. Uzaktaki bacağı kaldırıyorum. Ondan sonra omuz ve kalçadan kendime doğru döndürüyorum. 2-3 dakikada bir soluk kontrolü yapıyorum. Cihaz şok verilecek derse yine dokunmuyorum, dokundurmuyorum. Dokunabilirsin dedikten sonra tekrar sırt üstü yatırıyorum. Kalp masajıyla temel yaşam desteğine devam ediyorum.